Yaşar Üniversitesi Medya Merkezi, iki bin sekiz yılında kurulduğu günden bu yana sürekli en yeni teknolojiyi takip ediyor. Alanında yetkin uzmanlardan oluşan bir uygulama merkezi olarak öğrencilerin yaparak öğrenme yöntemiyle deneyim kazanmalarını destekliyor. Medya Merkezi, televizyon, kurgu, ses kayıt, radyo, fotoğraf, prodüksiyon ve multimedya stüdyolarıyla öğrencilerin iletişim, medya ve sanat alanındaki tüm ihtiyaçlarına çözüm ortağı oluyor. Tüm stüdyolarda imkanların tamamından yararlanan öğrenciler, dersler dışında diledikleri zaman bireysel de çalışabiliyorlar. Eğitim amaçlı tüm yapım projeleri için gerekli olan video, ses ve fotoğraf prodüksiyon ekipmanı ödünç cihaz sistemi ile sunuluyor. Ödünç cihaz sistemi, öğrencilerin internet üzerinden rezervasyon yaparak kullanmak istedikleri ekipmanı ödünç almalarına imkan veriyor ve öğrencilerin projelerinde ihtiyaç duydukları tüm ekipmanı eksiksiz bir şekilde karşılayabiliyor ve sahip olduğu son teknoloji medya araçlarıyla da fark yaratıyor. Yapım sonrası aşamada da bilgisayar donanım ve yazılımlarının olduğu multimedya stüdyolarıyla öğrenciler fikirlerini projeye dönüştürüyor. Medya merkezi bünyesinde eğitim ve uygulama radyosu olarak tematik yayın yapan radyo, yirmi dört saat kesintisiz alternatif ve indie müzikleri, eğitim, spor, sağlık, kültür ve sanat alanlarındaki programlarıyla dinleyicilerine internet üzerinden ulaşıyor. Radyo yayıncılığına ilgi duyan farklı fakülte ve bölümlerden öğrenciler, radyoda uygulama yapıyorlar, deneyimleyerek öğreniyorlar. Video on Demand yayın konsepti ve sahip olduğu geniş, güncel video içeriğiyle internet üzerinden izlenebilen internet televizyonunda canlı yayınlara da sıklıkla yer veriliyor. Medya Merkezi, Yaşar Üniversitesi öğrencilerine ve akademisyenlerine Render Farm ve dijital arşivle de hizmet sunuyor. Render Farm, üretilen projelerin render ihtiyacını hızlı bir şekilde karşılamak adına kampüs dışından da erişimin sağlanabildiği bir sistemdir. Dijital arşiv ise video, fotoğraf, ses, sunum ve benzeri medya içeriğinin üniversite bünyesinde bulunan bulut sistemi üzerinde çevrim içi düzenlenmesine ve arşivlenmesine imkan sunan ve internetin olduğu her yerden ulaşılabilen bir sistemdir. Yaşar Üniversitesi Selçuk Yaşar Kampüsü'nün açık alanlarında ve ofislerde yer alan kapalı devre müzik sistemiyle klasik, caz, folk ve pop müziğin en güzel örnekleri sunuluyor. Kampüste ve öğrenci yurdunda birçok noktada öğrencilere ulaşan bilgilendirme ekranları da duyurulardan her an haberdar olunabilmesini sağlıyor.
Merhaba, ben Zeynep Sidinç. Radyo Televizyon Sinema Bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim. Medya Merkezi, üniversitenin tüm öğrencilerine açık. Her bölümden öğrencinin gelip faydalanabileceği bir yer. Buradan aynı kütüphaneden bir kitabı ödünç alır gibi cihazları ödünç alabiliyoruz. Aynı zamanda projelerimizde kullanmak üzere en iyi, en yeni cihazları buradan bulabiliyoruz. Okulun radyosunda özgün programlar yapabiliyoruz. Ses kayıt stüdyosunu, televizyon stüdyosunu ve fotoğraf stüdyosunu ders saatleri dışında gece, gündüz istediğimiz zaman kullanabiliyoruz. Burası çok güzel, çok eğlenceli, çok samimi bir ortam.